Cumhurbaşkanı Erdoğan gündemimizde. Şimdi o da bildiğiniz gibi meydanlarda vatandaştan oy istiyor bir kez daha. Ankara'da Atatürk Cumhuriyet Kulesi açılışındaydı. Fotoğraf geldi ekranınıza. Herkes gülüyor ama çok acayip bir olay yaşandı. Acayip, belki evet Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu daha önce de yaptı. Onun açısından o profile baktığımız zaman şaşırtıcı bir şey değil ama buna da karıştı diye manşet atmamıza sebep oldu. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan Fatiha okuyan imama, bakın fotoğrafta hemen yanında zaten görüyorsunuz, müdahale etti. Nasıl bir müdahale, sonrasında ne oldu, imam ne yaptı ya da yapamadı ekranınızda.
Selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Fatiha'yı sonra söyleyeceğiz. Önce kurdeleyi falan bir keselim. Ondan sonra. Hazır mıyız?
Şimdi Cumhurbaşkanı Ankara'da işte böyle karıştı işin içine. Diğer taraftan da dün İzmir'de yaşananlar var. Orada da gündemimizde A K P'nin ilçe başkanı Metin Yürük'ün yaptıkları var. İzmir Marşı'nı çaldırmadı. Dün neden e, önemliydi? Bildiğiniz gibi on sekiz Mart e, Çanakkale Zaferi, e, bir taraftan şehitlerimizi andık, bir taraftan işte yurdun dört bir yanında törenlerle zafer de kutlandı. Ama iddiaya göre İzmir'de Torbalı ilçesinde yapılan törende A K P ilçe başkanı İzmir Marşı'nı çaldırmadı ve bando şefi Aytekin Özen'i azarladı.
elli bir yıllık müzik hayatımda gerçekten bugünkü yaşadığımı hiç yaşamadım. Çok zorluklar yaşadım ama bugünkü yaşadığımı yaşamadım.
yüz dokuz yaşındaki Çanakkale Zaferi yurdun dört bir yanında coşkuyla kutlandı. Ancak iddiaya göre İzmir'in Torbalı ilçesinde yapılan törende AK Parti ilçe başkanı Metin Yürük İzmir Marşı'nı çaldırmadı. Bando şefi Aytekin Özen görevinden istifa etti. Özen istifasının nedenini anlattı.
İzmir Marşı'nı çalarken Torbalı AK Parti ilçe başkanım bu marşın çalınmayacağını sakın ha diye bir kelime kullanıp e, toplumun içinde beni azarladığını söylemek istiyorum.
İddiaya göre törene katılan AK Parti ilçe başkanı Metin Yürük İzmir Marşı'nın çalınmasını istemedi. Belediyenin bando şefi Aytekin Özen'i azarladı. Özen yaşananlar üzerine görevinden istifa etti ve Metin Yürük'ü özür dilemeye davet etti.
Bugünden tezi yok. E, belediye bando şefliğinden ayrılacağım. Müzik hayatım bugün noktaladım. Oturma eylemi yapacağım. İlçe, AK Parti ilçe başkanımız Sayın Metin Bey'i ben buraya davet edeceğim. Ve e, Önce atamızdan sonra Türk halkından özür dilemesini isteyeceğim. Takdir ve karar onun efendim.
C H P Torbalı İlçe Başkanlığı Metin Yürük'ü kamuoyundan özür dilemeye davet etti. C H P Torbalı Belediye Başkan Adayı Övünç Demir sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Demir, İzmir Marşı'nı dinlemeye tahammülün yoksa getirdiğiniz Suriyelilerle beraber Vahabi çöllerine gidebilirsin. Yerin orada hazır notunu düştü. Eski C H P İzmir Milletvekili Taceddin Bayır da marşın okunmasına AK Parti ilçe başkanının ve kaymakamın izin vermemesi hadsizliktir, küstahlıktır paylaşımını yaptı.